Gökçetepe açıklarına bir gemi yanaştı. Gökçetepe Saros'a. Ee, bu gemi büyük ihtimalle e, Gökçetepe Sazdere arasına yapılan e, BOTAŞ limanına geldi. Fakat gelemedi. Gelemiyor da. Çünkü beş tane römorkör e, sabahtan beri bu gemiye eşlik ediyorlar. E, halatlarla çekmeye çalışıyorlar. E, fakat hala saat e, şu anda yaklaşık on altı gibi. Sabah dokuzdan e, bu zamana kadar e, yanaşamadı. Daha önce bilim adamları bayağı açıklamalar yapmıştı. İşte Saros Körfezi e, dünyanın en temiz körfezlerinden, denizlerinden bir iki tanesinden biri. İşte akıntılar e, içten e, akıp e, kıyıları tarayarak geriye dönüyor. Bu nedenle kıyıdaki e, pisliği ne varsa alıp götürüyor. Bu arada tabii e, kıyılardan e, geriye dönerken limanın önündeki e, gemilerin yanaşacağı yeri de kum ve mille doldurarak e, sıvılaşmasını sağlıyor. Aylarca bu limanın e, açıklarından, önünden e, gemiler e, kum, mil, çamur çekti. Açıklara boşalttı. Fakat akıntılar yine doldurdu demek ki. Hala gemi yanaşamıyor. Burası böyle olursa e, bu iş için elverişsiz bir yer. Ama e, işte ormanlar kesildi, yollar yapıldı, çevre düzenlemeleri yapıldı, liman yapıldı. E, fakat gemi gelemiyor. Yanaşamadı maalesef.